Dostlar herkese günaydın. Bugün haftanın cuma günü. Haftanın son günü. Biliyorsunuz yasaklar var. Son gün Önder kardeşimle beraber balıktayız. Meramıza geldik. Birkaç parça balık yazdırdık. Oltalarımızı indiriyoruz. Bugün ağır jig yapacağız dostlar. 80 gramlar, 60 gramlar, 200 gramlara kadar jikleyeceğiz. Bakalım derinliklerimiz fark etmez. Güzel meralarımıza gideceğiz. İnşallah güzel balıklar alırız. Hedeflerimiz büyük balık. Tabii ki yazılı orkinos gelirse de canlıya bırakmayı da planlıyoruz. Bakalım nasiplerimizi kovalayacağız. Herkese rast gelsin diyoruz. Önder'cim rast gelsin.
Rast gelsin.
Ne yapacağız? Alacağız mı?
İnşallah.
İnşallah. Aynen. Çok güzel bir av yapacağımıza inanıyorum. İnşallah hislerimde yanılmam dostlar. O zaman rast gelsin diyoruz. Daha ileri sizin olsun. Birazdan görüşmek dileğiyle. Haydi bay bay. Dostlar aşağıda bir sürü yazdı. Yani şöyle göstereceğim size cihazda. Şunu çıkartıyorum. Arkadaşlar şu gördüklerinizin hepsi balık. Hepsi. Şöyle yakından göstereyim. Pardon. Şuraya bakar mısınız? Yıkılıyor. İnşallah alacak. Bakalım belki de inerken alabilir. Bir insin bakalım. Orta suda zaten balık. Direkt kapatacağım. Tabana inmesine izin vermeyeceğim. Kapattım. Aksiyona başlıyorum. Yemedi. Hatta bir yandan da LRF'mi atacağım. Cikimizi takalım. Şöyle bir atış yapayım. Bu da yine dursun. Ya LRF'ye vuracak ya da normal cikimize vuracak. Belki de vuramayacak yani. İndi şu anda.
Hadi Önder, aldım de kanka.
Alırsam zaten haberim.
80 gram sardin taktım arkadaşlar. Savage Gear. Bir daha etsin. Ben üstümü çıkartıyorum. Hadi bakalım. LRF'yi bir kapatayım. Dostlar meramıza geldik. LRF'lerimizi çıkardık. Biraz yorulduk işin gerçeği. Çok derinlerde çalıştık. Vuruş aldık mı? Alamadık. Şimdi LRF'lerimizi açtık. Biraz böyle 50-55 metrelerde böyle yazılı gobene kovalayacağız. Tabii başka bir şey de sürpriz balık da çıkabilir. Bakalım. Attık oltalarımızı. Hadi rast gelsin. Arkadaşlar aşağıda balık var dedik. Gel Önder. Al kanka. Al. Al al al. Şöyle çeviriyorum kamerayı sana. Bu da iniyor. Ben de bunu kapatayım. Kanka yavaş pompala. Ne dedim sana? Vurdu alamadı, vurdu alamadı. Bırak gitsin. Bırak gitsin. Bastığı zaman gitsin. Of. Kankam sendeyiz. Kaçırırsın balığı. Adam keyif yapıyor ya telefonla.
Şu sesi çekin.
Kanka basınca gitsin. Basınca gitsin. Bırak. Yavaş pompala. Pompalayarak dövüşeceksin bro. Aynen. Aynen kanka. Sendeyiz. Aşağıda yine balık var görüyorum.
1,5 kilo vardır.
Var var. 1,5 kilosu var rahat. Ben bizim cikimizi senin cikini de attım. Ama ne dedin? Kanka dedi aşağıda bir şey var. Gitti mi? Yok gitmedi.
Yok yok.
Gitmedi. Sar sar kanka sar. Sar. Şunu bir kapatayım ben. Kanka tekneyi sürdürme. Tekneyi sürdürme. Tekneyi sürdürme. Tekneyi sürdürme. Aynen pompalayarak kanka. Yukarı pompala, aşağı inerken sar. Aman aman aman. Bırak bırak gitsin. Bırak gitsin. Ta altımıza gitti. Ta altımıza gitti.
Döneyim mi?
Valla oralarda bir yerde.
Döneyim mi?
Dönme dönme. Sar kankam. Sar. Güzel balık. Canlıya bırakacağız mı? Ama çok derin sığdayız. Gel kanka gel. Gel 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 gel. Yavaş yavaş. Uzat bana misineyi. Geri gel geri gel. Geri gel.
İşte budur be. Kanka boya bakar mısın? Boya bakar mısın? Of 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 of. Çok güzel bir boy. Bro. Rast gelsin.
Biraz kalsın.
Al bakalım şöyle bir kaldır bakayım. Dur. Aynen. Dikkat et. Dikkat et. Eline girmesin kanca. Çıkar bakalım kancalarımızı. Bakalım boyuna. Öf. Çok iyi boy be. Of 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 of. Bir saniye. Şuna bakın dostlar. Efsane. Kardeşim rast gelsin.
Eyvallah.
Hadi bakalım. Arkadaşlar Önder yapıştırdı. Kaçmadı kaçmadı ucunda. Büyük mü kanka? Ben hemen sarıyorum.
Yok, kaçtı.
Kaçtı mı? Sar bakayım. Sar bakayım sar. Kaçtı.
Ya inanamıyorum ya.
Vay. İri miydi kanka?
Çok iyiydi ya.
Sağlık olsun.
Kaçan balık, ha kaçan balık gibi.
Kaçırdık dostlar. Yapacak bir şey yok.
Kamera açık mıydı?
Aynen aynen.
Seviyorum ben bunu.
Sev kanka, keseriz oraları.
Yapma.
Aldım bir daha. Bir daha aldım be. Ama balon. Arkadaşlar iki kere vurdu. İnşallah balon değildir. Hızlı sarıyorum. Balon gibi gelmiyor. Yazılı orkinos. Daha dövüşemedi. Veyahut da başka bir balık bilmiyorum. Bu ne lan? Uuu. Arkadaşlar yazılı orkinosmuş. Yakalandığını sonradan anladı. Of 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 of. Dur oğlum dur artık dur. Oy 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 oy. Kanka kamera yok. Çok iyi boya. Allah'ım Allah'ım. Vurdu alamadım, vurdu alamadım. Oğlum yeter. Bileğim ağrıdı vallahi. Bunu da ben çekeyim de.
Geliyor.
Geliyor geliyor. Parlamayı gördüm. Ama iyi boy kanka.
Hayır. Hayır.
Bekle bekle bekle, hiç kımıldatma. Bekle.
Kuyruğuna takılmış.
Kuyruğundan yakalanmış. İşte bu be. İşte bu be. Dostlar. Boya bakın boya. Kankam. Kardeşim de video çekiyor. Arkadaşlar Psycho Spirit 28 gram sardin rengiyle her zamanki gibi yazılımızı aldık. Ava devam. Bırak gitsin. Bırak gitsin. Bırak gitsin kanka. Kamera bende. <laughs> Aynen kanka, pompalayarak yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Acele etme kanka. Şöyle geçeyim. Seni daha güzel çekeyim. Kankam. Ama ne dedim? Of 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 of. Sintinemiz de çalıştı. Hop. Daha dur kanka, daha dövüş yeni başlıyor. Ben sana söyleyeyim. Daha dövüş yeni başlıyor. Süpersin bro. Of. Aynen. Bravo kankam. Bravo. Aynen böyle. Kısa kısa dövüş kanka. Kaldır ya. Oy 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 oy. Kaldırıyoruz, indiriyoruz. Aynen. Dayayabilirsin beline. Bırak gitsin gideceği zaman. Ne balığımızı kaybedelim, ne cikimizi kaybedelim. Değil mi bro?
Aynen.
Haydi bakalım. Daha cihazda göremedim balığımızı.
Yakında galiba.
Az kaldı kanka. Devam et. Devam et kanka. Makineyle değil. Pompalayarak kanka. Aynen. Aşağı inerken sarıyorsun. Süpersin kanka. Sana tutturduğumuz 15 kilo gibi değil ama. <laughs> Süpersin bro. Aynen. Yavaş yavaş. Acele etmeden. Dostlar kemerden esen bir rüzgarımız var. Şöyle kemer tam şurası. Gördüğünüz gibi şu burun. Taraya taraya geldik. Gördünüz zaten birkaç parça balık aldık. Keyif amaçlı. Kafa dağıtmak amaçlı. Aynen kanka, süpersin. Süpersin kankam. Olay bu. Süpersin.
Çek bro çek. Daha ben görüyorum kanka. Şok lider daha gelmedi. Of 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 of. Aha kopardı. Kopardı.
Ya anasını.
Kopsun kanka. Alta sürtmüştür belki. Sağlık olsun. Ava devam ediyoruz. Bakalım ipimiz mi koptu?
Ya.
Sar bakalım. İpimiz değil. Sar bir bro.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Kafayı kıracağım şimdi yemin ederim.
Sar. Yok yok olsun. Sar bakayım kanka. Sar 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 sar. Aynen cikimiz koptu. Dostlar gördüğünüz gibi cikimiz koptu. Misinemiz burada. Bakalım nereden koparmış kanka. Kanka düğümden kopmuş olabilir. Büyük bir balıktı. Şöyle göstereyim dostlar. Sağlık olsun. Ama devam ediyoruz. Kankam heyecanı yeter ya. Kaçsın. Rast gelsin. Aynen. Dik tutma kanka. Dik tut. Aynen. Şöyle duruyorum. Arkadaşlar kamışa bakın.
Beni çekecek aşağıya.
İyi balık, iyi balık. Yavaşça pompala kanka şimdi. Yavaş. Aynen. Yarım tur yarım tur sar. Aynen.
Zaten saramıyorum ki.
Aynen. Ters yerinden girdiyse saramazsın kanka. Haydi sendeyiz bro. Yavaş dövüş. Makineyle değil. Aynen. Kaldır aşağıya pompala. Süpersin kanka. Aynen. Süpersin. Süpersin Önder'cim. Süpersin. Bak ne dedim sana? 3 dakika önce kaçırdık. Lap bindirdim bir tane daha. Bırak gitsin. Bırak gitsin. Haydi bakalım. Yavaş yavaş kankam. Aşağıda da çok güzel balık var. Ben de alsam ben de alırım ama hiç gerek yok. Seni çekeceğim. Devam. Daha ilk makinemiz boş kanka.
Demek ki yanlış bir şey yapmamışız.
Yok yok. Ya bana arkadaşlar bundan bir 15 saniye önce dedi ki ya ben yanlış bir şey mi yapıyorum acaba dedi. Dedim kardeşim yok hayır, gayet güzel kombinasyon yapıyorsun. Daha doğrusu kombinasyon da değil. Nasıl derler ona? Çok iyi be. Çok iyi be. Az kaldı. Geldi kanka balık. Balık geldi.
Aha geldi vallahi.
Kanka bu ne lan? Oğlum kuzu mu aldın lan? Yok yazılı. Uzat bana. Uzat bana. İşte bu be. İşte bu be. Arkadaşlar boya bakın boya. Süpersin Önderim. Kardeşim. Ne dedim sana? Kaçarsa kaçar. Yenisini aldık mı?
Kaçan büyük, küçük.
Aldık. Haydi bakalım rast gelsin. Arkadaşlar yapıştırdım. Of of of. Lan. Kalama ağlıyor be. Az önce koparmıştı. Allah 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 Allah.
Gel artık gel. Arkadaşlar kalama hala durmadı. Of of of. Yan tarafta Atilla kardeşim de yapıştırdı. Kanka sen oltanı çek takarsın.
Atıyorum ben de.
Aynen aksiyona başla. Bir tane de sen bindir bakalım canlı yayında. Çok keyifli be. Çok keyifli be. Bileğim ağrıdı be. Savage Gear 5.14 Light Spinning kamış arkadaşlar. 20'lik Inspira makinem. Her hafta olduğu gibi yine olayı bitirdi. Bu arada bu takımımı bana Tansel abim hediye etti. Sıfırdan Savaş kardeşimin yeni dükkanından, balık günlüklerinden baştan aşağı kombini ben istedim. O da sağ olsun bana sponsor oldu. Daha doğrusu sponsor oldu demeyelim. Hediye etti diyelim. Hakkını veriyor mu? Sonuna kadar veriyor arkadaşlar. Daha önce de söylemiştim. LRF ile tekneden gayet güzel av yapabilirsiniz. Zevkin doruklarına kadar çıkarsınız arkadaşlar. O kadar diyorum. Balığı gördüm. Yaklaşık 8-10 metre aşağıda. Güzel bir boy. 2 kiloya yakın bir balık. Şok liderime geldim. Boya bakar mısın? İşte budur be. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Hemen gösteriyorum dostlar. Makinemi açıyorum. Dostlar bu sefer Pink Zebra ile aldım. Şunun güzelliğine bakın. Efsane, efsane. Akdeniz'in torpidosu. Daha ne olacak dostlar? Ava devam. Dostlar herkese selam. Avımızı bitirdik. Limanımıza geldik. Balıkçı barınağına teknemizi bağladık. Güzel bir av yaptık. Önder kardeşimle beraber çok güzel balıklar yakaladık. Çok güzel balıklar kaçırdık. Jiglerimizi kopardılar. Sağlık olsun. Her zaman denizden alacak değiliz. Biraz da vermemiz lazım. Şöyle avımızı özetleyeyim dostlar. Çok güzel yazılılar yakaladık. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Boyları gayet güzel. Aldığımız jigler de burada. Psycho Spirit, Pink Zebra ve Pink Blue ile aldık arkadaşlar. 28 gram LRF takımlarıyla. Boylara bakın arkadaşlar. Benim yaklaşık bir karışım 27 santim. Şöyle göstereyim size. Gayet güzel boylar.
En kötü avımız böyle olsun diyorum. YouTube kanalıma beğenip abone olmayı unutmuyoruz. Yorumlarınızı bekliyorum. Like atalım arkadaşlar. Bizleri sizler büyüteceksiniz biliyorsunuz. Yorumlarınız, like'larınız, abone olmanız bizim için çok önemli. Her şey gönlünüzce olsun. İnşallah daha iyileri sizlerin de olur. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Rast gelsin dostlar.